Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Tabii bizim bugün değerli arkadaşlar hem Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu ofisinde hem de Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı tarafından işte güzel bir şekilde ağırlamak istedik. Ayrıca da onun yanında da bizim burada olan hem talaba hem gençler hem Türkmen okulundan hem de farklı bölgeden, Süleymaniye'den gelmiş olan arkadaşlarımız istedik bizim ana vatanımızdan, Konya'dan, Selçuk Üniversitesi'nden gelen bizim değerli rektör Doktor Metin Bey, onun yanındaki değerli arkadaşlar, bey efendiler bir heyet olarak hem Erbil'e, Erbil'den sonra Kerkük'e, Bağdat'a devam edilir bu şekilde.
Tabii üniversitemiz önemli ve güçlü bir üniversite. 1975 yılında kurulmuş. Şu an itibariyle 70 bin öğrencisi ve 7 bin personeli olan, bunun 3 bin tanesi akademisyen olmak üzere büyük bir üniversite. Aynı zamanda da Irak'tan ciddi anlamda öğrenciler alıyoruz ve üniversitemizden mezun olan öğrencilerimiz de mevcut. Konya'da da 3000'e yakın misafir öğrencimiz, yabancı uyruklu misafir öğrencimiz bulunmakta. Bugün burada eğitimle ilgili konularda nasıl daha farklı çalışmalar yapabiliriz? Liseyi bitiren öğrencilerimizin ülkemizde ve üniversitemizde nasıl lisans ve ön lisans programlarında veya yüksek lisans hedefleyen burada üniversite mezunu arkadaşların üniversitemizde nasıl çalıştırabiliriz? Onları nasıl üniversitemizde buluşturabiliriz? Türkiye'deki eğitimle buluşturabiliriz yönünde görüşmeler yapıldı. Sağlıkla ilgili konularda bizim üniversite hastanemiz kendimizin hastanesi ve yılda yaklaşık 1,5 milyon hasta ziyareti oluyor. Bölgenin de önemli sağlık merkezlerinden bir tanesi, uluslararası akreditasyonu olan 8 kurumdan bir tanesi, YÖK tarafından denklik sınavları yapılan bir üniversite hastanesi ve tıp fakültesi bünyemizde mevcut. Bunun yanında Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Sağlık Bilimleri Fakültelerimiz, Hemşirelik Fakültelerimizle birlikte sağlık alanında güçlü bir üniversiteyiz. Sağlıkla ilgili konularda yapacağımız işbirliği veya buna yönelik talepler ve üniversitenin eğitimle ilgili konularında yapacağı destekler üzerine görüşmeler yaptık. Verimli bir toplantı oldu. Bu anlamda katılımcılara, başta bakanımız olmak üzere bu organizasyonu gerçekleştirenlere teşekkür ediyorum.